Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi de DEGO coin analizi yapacağız. Bu analiz talepleri üyelerimizden geliyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince karşılamaya çalışıyoruz. Herkesin analiz taleplerini karşıladıktan sonra 200 reytingi alamayanlar analizleri yapılmayacak. Bunu söyleyeyim. Şimdi yapıyoruz. Ancak analiz yapmak hayli zor. Öyle 30-40 kişinin izleyeceği analizleri yapmak da çok mantıklı değil arkadaşlar. Taleplerinizi buna göre belirlemenizi rica ediyorum. Evet, burada anlatacağımız her şey tümüyle bize ait görüşlerdir. Asla bir al-sat tavsiyesi değildir. Kendi düşüncenize göre alım veya satım yapmanızı ben canı gönülden isterim. Evet, piyasa iyi değil arkadaşlar. Bu sözle başlamak da hoş değil ama maalesef 9 Aralık birçok şeyin miladı oldu. 9 Aralık'tan bu tarafa piyasa gerçekten çok kötü gidiyor ve bunu da körükleyen bir sürü aşağılık insan var. Evet, şimdi şuraya baktığımızda rahatlıkla görüyoruz ki hacimler düşük, trendler sürekli aşağı ve momentumlar sıfırın altında can çekişiyor. RSI'lar deseniz çoğu 30 seviyelerine çok yakınlaştı. Ve üstüne üstelik o yetmiyormuş gibi önümüzdeki günlerde de çok fazla iyimser tahminlerde bulunamayacağımız zaman dilimleri geliyor. Bu işin sonu nerede biter bilmiyorum ama galiba karakolda bitecek gibi görülüyor. Evet, Dego'ya baktığımızda Dego Tenkan-sen'in altında hareket ettiğini görüyoruz. Bu da 1 dolar 77 senti gösteriyor. İlk çıkacağı nokta burası olmalı. Hemen ardından da günün en yüksek seviyesi olan 1.88 dolara çıkmalı ve asıl çıkması gereken yer ise 2 dolar 24 sent. Bu seviyelerin üzerine çıkmadığı müddetçe düşen trendin içinde debelenip duracaktır. Özellikle burada gördüğümüz 10 Şubat ve 11 Şubat'taki Dead Cross oluşumu ciddi anlamda düşüşlere sahne olacak. Burada bilginiz olsun ve bu çok da uzun süren düşüşlere sahne olacak. Çok nadir çıkışlar var. 25 Şubat'ta ve sadece 3 Mart'ta çıkış olduğunu görüyorum. Diğer günlerin tamamında düşüş var. Buna göre önlemlerinizi alın. Nasıl alabilecekseniz ben bilmiyorum. %50 ile %98 arasında insanlar zararda arkadaşlar. Evet, buradaki tablo bize bunu gösteriyor. 30 gün öncesindeki harekete baktığımızda biz ne görüyoruz? Bir de ona bakalım. Çünkü biliyorsunuz Ichimoku bulut sistemini ben 30 gün üzerinden değerlendiriyorum.
Evet, 30 gün önce bugün için bir düşüş varmıştı arkadaşlar. Muhtemeldir ki aynı düşüşü bugün de yaşama olasılığımız yüksek. Evet, bakın burada bir yeşil alanımız var. Bu yeşil alana girmek üzere, hatta günün en düşük seviyesi olan 1 dolar 62 sentte bu yeşil kanalın içerisinde arkadaşlar ve bu kanal hayli geniş. 1 dolar 70 sentten başlayıp dip seviye olan 1 dolara kadar esniyor. Bunun içinde herhangi bir bölgeden tekrar dönüş yapabilir. Evet, şimdi dönüş yapacağını nasıl anlayacağız diyebilirsiniz. Örneğin buraya girdi. Burada bayağıca bir indi. Mumunuz yeşil. Burada hacim gerçekten pozitif anlamda yüksek. Gördüğünüz şuradaki hacim mumundan da görebilirsiniz. Ayrıca burada momentuma bakacaksınız arkadaşlar. Momentum bir defa bakın şu anda eksi 28.10. Bu çok düşük bir seviye ve çıkmakta çok ama çok zorlanacağı seviyeler bunlar. Bir defa bunun üzerinde ve asgari 20 olması lazım. Yani benim için ideal seviye 50'dir ama asgari en alt seviye 20 olmalı pozitif olarak. Yani sıfırın üzerinde. Şimdi burası yeşil mum. Burada ortalama hacim neymiş bir bakalım. Ortalama hacim 1.470.000'miş arkadaşlar. Şu andaki hacim 628.000 adet. Yani neredeyse %50 hacim kaybı var. Buradaki 1.470.000 adedin üzerine çıkmalı. Burası yeşil mum olmalı. Momentum sıfırın üzerinde ve 20 seviyelerinde olmalı. Dediğim gibi hacim yüksek ve buradaki RSI seviyeleri de 50'nin üzerinde olmalı. Şimdi bu durumda çıkışın, dönüşün başlayacağını anlayabilirsiniz. Yani burada zerre kadar şüphem yok. Bunu bir yere not alın. Bu şekilde sadece buna ait değil, tüm coinlerin tamamında aynı şey geçerlidir. Bakın 35'e gelmiş bir RSI, yani aşağıdan yukarıya güçlü bir dip dalgası gelmedikten sonra bakın aşağılarda 45 iken mesela 15 dakikalıkta 45 iken günlükte 35'e düşmüş. Bunun anlamı şu: ben sadece altlarda hareket yapıyorum, üste gelince ben kaçarım arkadaş, buralara gelmem. Bu korku emaresidir. Yani bu korkuyla yukarı yönlü hareket beklemek çok iyimser olur. Hacim kayıp, momentum kayıp, trend kayıp, her şey kayıp.
Tabii bu tarz konuşmalarım bazılarını rahatsız ediyor ama gerçek bunlar arkadaşlar. Discount bölgesi 1 dolar 6 sent. Bu seviyelere eğer düşer ise buradan mutlak surette dönüş alır arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet, %88 şu anda para girişi var görülüyor. %12'de satış var gözüküyor. Buradaki %1.64'lük bir çıkış ama buradaki hacimden şuradaki %90'lık şu anda 90'a çıktı. Hacim birbirinden örtüşmüyor arkadaşlar. Asgari buradaki günlük 21 günlük ortalaması olan bir küsür milyonluk hacmin üstüne çıkması gerekiyor. Ama biz onu görmüyoruz. Bunun teyit olması lazım. Hani bakın burada 577 bin adet alım, 52 bin satış var. Yani hayli de yüksek bir alım var ama bunun burada hacime yansımadığını görüyoruz. Pivot noktası 1 dolar 73 sent. Hatta şöyle söyleyelim, 1 dolar 737 sent. Şu anda o seviyelerde dolaşıyoruz. Yön arıyor. Eğer aşağı yönlü hareket ederse 1 dolar 590 sent, 1 dolar 477 sent, 1 dolar 330 sent gibi 3 tane de destek seviyemiz var. Yok, eğer 1.737'nin üzerine çıkarsa 3 tane direnç seviyesi var. 1 dolar 850 sent, 1 dolar 997 sent, 2 dolar 110 sente kadar çıkabilir. Günlükte spot satışın %65 civarına ulaştığını, büyük oyuncunun hiç olmadığını, hepsinin kaçtığını görüyoruz arkadaşlar. Ve ortalamaları sıfır. Maalesef balinaların hepsi coinleri, altcoin'leri terk etmiş durumda görünüyor. Bunu yapanlar olsa olsa küçük ölçekli hamsiler veya belki de köpek balığına yakın kişilerdir. Bakın short pozisyonu aşağı doğru, long pozisyonu hafiften yukarı ama kesinlikle momentum, iteç gücü yok. Evet, buraya geldiğimizde trendin net biçimde nasıl aşağıya geldiğini görüyoruz. 6 Ocak'tan itibaren düşüyor. 9 Ocak'ta bir yapı kırılması 9 Aralık'ta bir yapı kırılması meydana geldi. Ve bu 9 Aralık'tan beri de düşüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada net bir kırılım var. Bir yapı kırılması var ve aşağı yönlü hareket devam ediyor. Ama trendin kırılması 12 Ocak'ta başlıyor ve rakamı da 2 dolar 70 sent. Neredeyse şu anda 1 dolarlık bir kayıp söz konusu 13 Ocak'tan bu tarafa.
Yani bir ay olmadan 1 dolarlık bir kayıp nasıl telafi edilir bilemiyorum. Gri alanın altına kadar düşmüş durumdayız. Aşırı satış bölgesine girdik. Karakter değişimi var. Burada bakın CHOCH yazıyor. Bunun anlamı karakter of change of character. Karakter değişimi var diyor ve yapısal bozulmanın da %50 civarında olduğunu gösteriyor ve buradaki dip seviyemizin de 1 dolar 35 sent olduğunu söyleyelim. Andiyan osilatör buradaki düşüşü onaylıyor. Valla hamle yapmadan, momentum güçlenmeden bu iş biraz zor çözülür gibi görülüyor. Sadece bu Dego'nun şahsında değil, tüm coinler için geçerli. Görüldüğü gibi şuradaki kırmızı çizgi bize volatiliteyi yani oynaklığı gösteriyor. Oynaklık burada bakın nasıl artmış. Arttığı anda bir pozitif gelişme olmuş ama hemen ardından sanki çok çıkmış gibi aşağı yönlü bir kırılım yapmış. Şimdi bakıyoruz nereyi kırarsa bizim için tehlikeli olur diye. 1 dolar 63 senti kırarsa aşağı yönlü düşüşler hızlanır ki bu da bizi 1 dolar 34 sentlere kadar sürükleyebilir. Burada stokastik RSI'nin yatayla karışık aşağı yönlü olduğunu ve aşırı satış bölgesinin az miktar üstüne çıktığını ama bunun yeterli olmadığını görüyorum. Burada da %80 aşağı yönlü kırılım, %20 yukarı yönlü, buna da kırılım diyemeyiz ama yukarı yönlü bir hareket var. Bu da yeterli değil arkadaşlar. Evet, burada Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda şu ana kadar yaptığım dördüncü analiz ve 4 analizin tamamında da bu dahil burada dip noktası oluşturduğunu görüyoruz. Yani bir yukarıya çıkış olacak ama bu çıkış yeterli bir çıkış olacak mı? Önemli olan o. Çıkarsa nereye kadar çıkar onları söyleyelim. 1 dolar 95 sent ve nihayetinde 2 dolar 18 sente kadar çıkar ama hemen ardından bir düşüş gelme olasılığı yüksek. Burada eksi 57 gibi bir trend ölçerimiz var ve trend kanalının nasıl aşağı yönlü hareket ettiğini ve çok uzunca bir süre devam edeceğini görüyoruz. Ve bunu hemen hemen bütün coinlerde gördüğümü ifade etmeliyim arkadaşlar. Yani bu noktaya gerçekten nasıl getirdiklerini aslında biliyoruz.
Çünkü bir takım değişiklikler yapıldıktan sonra adeta borsalar belli insanların belli insanları oyuncak haline getirmesinden kaynaklandı. Yani parası olan ticaret yapacak, parası olmayan ticaret yapmayacak mantığına getirdiler işi. Bu olacak şey değil. Bu sürdürülebilir bir durum da değil. Yani eskiden altcoin'lere yol verilirdi. Hatta balinalar yataya alırdı Bitcoin'i ve dolayısıyla da altlara girer, altların da canlanmasını sağlarlardı. Böylelikle de ayakta tutmaya çalışırlardı. Ama şimdi bakıyoruz adeta 3-5 bin dolarlık bir nakit para girişi olduğunda botların haldır haldır bu insanların elindeki parayı almak için hamle yaptığını görüyoruz. Bunu yapanlara da yazıklar olsun diyorum. Bir an önce bu botların, yapay zekaların bu Forex uygulaması olan kaldıraçlarında bir an önce defolup gitmesini istiyoruz. Ha belki sistem o zaman daha yavaş çalışacak ama daha güvenli olacağı kesin. Yuvalar yıkılıyor. Türkiye zaten zor durumda. Bir de burada kambur ekleniyor sırtımıza. Bakın arkadaşlar, yukarıya çıkarken yüzdelere bakın. Aşağı düşerken yüzdelere bakın. %10'lara varan bir yüzde vermiş düşüşlerde 1 dolar 30 senti ve burada bir kırmızı çizgimiz var. O da 1 dolar 32 senti veriyor ki yani buralara %10 ölçeğinde düşebilirim diyor. Hani yukarıya çıkacağı zaman %1.4 seviyesinde nereye çıkarım diyor? 1.92'ye. Burada da 2 dolar 9 sente ama nedir? 0.75. Yani neredeyse yok denecek kadar az olasılıkla. Yani burada bunu yukarıya çıkacak demek mümkün değil. Zaten gördüğünüz gibi burada %87.69 oranında düşüşü onaylamış durumda şu anda. Evet, haftalıkta 21 günlük EMA'ya baktığımızda 21 günlük EMA'nın altında devam ettiğini görüyoruz. 2 dolar 25 senti görmeden 21 günlük EMA'nın üzerindeki haftalık kapanışlar bizim başımıza bela olmaya devam edecek demektir. Ki zaten görüyorsunuz kaç haftadır düşüyor? Tam 5 haftadır. Yani bir küsür ay, bir ay bir haftadır düşüyor. Bu haftada düşeceği gün gibi aşikar. Önümüzdeki günler sıkıntılı geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, buraya baktığımızda ardı ardına yeşil sayfalar açılıyor. Şimdi burada açılan sayfa bizi nereye kadar getirecek? Burada bir demand bölgemiz var. 1 dolar 60 sent ile 1 dolar 57 sent arasında dönüş yapabilme şansının olduğunu bize söylüyor. Ancak güçlü bir negatif Momentum bunu daha aşağılara çekebilir. O zaman da seviye 1 dolar 36 sente kadar gelebilir diyor arkadaşlar. Ve parabolik SAR net bir şekilde 3 gündür düşüşün devam ettiğini gösteriyor. Ve edecek gibi de görünüyor. Evet, şimdi buraya bakalım. Burayı da Dego'ya ayarlayalım. Evet. Bir de bir tepe noktası ve bir dip noktası tespit ederek Fibonacci'yi çekelim. Bakın 0.236 dediğimiz en önemli dönüş noktalarının tam ortasındayız. Kırmızı bölgedeyiz. Burası çok riskli bir bölge ve buranın dip seviyesi 1 dolar 33 sent. Eğer bu seviyenin altını kırarsa altı bomboş, serbest düşüş başlar. Haberiniz olsun. Söylemesi benden. Buradaki vermiş olduğu zaten düşüş bakın halen devam ediyor. Alttan yukarıya çok uzun zamandır ben bir hareket görmüyorum. Bir üçgen görmüyorum. Bakalım şöyle geriye gidip, evet, burada vermiş ve neredeyse hani yukarıya çıkacak hareketleri geçmişte çok fazla görmüyoruz arkadaşlar. Trend çizgimize bakar mısınız? Bir tek buralarda hareketlenmiş. Yani hangi gün aslında dördüncü gün çıkışı vermiş ama 13 Ekim'de başlamış. Ama burası ayın kaçında vermiş? Onayı dördüncü gününde verebilmiş. 16 Ekim'den itibaren yukarı trend başlamış ve buraya kadar gelmiş. Ve buradan itibaren de 4 Aralık'tan itibaren düşmeye başlamış ki zaten 9 Aralık'ta da mumu diktiler ve her tarafı perme perişan ettiler. Evet, gördüğünüz gibi şu ana kadar yaptığımız 4 analizin 4'ünde de seviyeler çok kötü. Burada kırmızı kanalın üzerine çıkabilmemiz için Fibonacci olarak 2 dolar 10 sentin üzerinde kapanışlar yapmak zorundayız arkadaşlar. Trend net biçimde aşağı. Ve bakın zaten trend çizgisini burada rahatlıkla gördük. 13 Aralık'ta başlamış ve oradan sonra düşmeye başlamış. Evet, Dego konusunda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.